Hepinize yeniden merhaba kankalarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle YouTube videolarımı nasıl hazırlıyorum serimin üçüncü bölümündeyiz kankalarım. Daha önce neler öğrendiğimizi şöyle bir kısa da kısaca e, hatırlayalım. Daha önce e, ekranımızda yakınlaşıp uzaklaşmayı öğrendik. C T R L'ye basılı tutup mouse'un ileri geri hareketiyle ekranda yukarı aşağı hareket edebiliyorduk. Daha sonra katmanları öğrendik. Aynı diğer programlarda olduğu gibi, edit programlarında olduğu gibi belki bilmeyen arkadaşlar da olabildiği için e, tekrar tekrar anlatıyorum. Üsttekiler her zaman daha ön planda, alttakiler ise arka plandadır kankalarım. Yani şöyle, ben eğer şurada gördüğünüz videoyu aşağıya alırsam arka fonda şu an e, mouse'la gösterdiğim sahne olacaktır. Eğer e, bunu küçültürsem de şu arka plandaki sahne şuraya gelecektir. Yani bunları istediğimiz gibi gönül rahatlığıyla yer değiştirebiliriz daha sonraki evrelerde. Bunları öğrendik. Daha sonra geçişleri öğrendik. Geçişleri değiştirmeyi öğrendik. Yani öğrenmediysek de şöyle bir daha göstereyim. Hatırlamıyorum çünkü tam gösterip göstermediğimi. Şöyle bakalım. Burada mesela örnek veriyorum. Şu efekt. Ne varmış burada? Benim hatırladığım kadarıyla ha, en başta kolaj vardı. Burada kolajın yerine şunu getirelim. Heh, panjurları getiriyorum. Şuraya koydum. Bakın değişti. Tekrar kolajı koymak istersem yine gelirim, onu bulduktan sonra tekrar buraya eklerim kankalarım. Düzelmiş oldu. Bu sırada ileriye doğru sürekli bakın. Herhangi bir görsel bozukluk oluşmasın. Daha sonra e, video eklemeyi, normal video içerisinde video eklemeyi öğrendik. Yani şu an şurada gördüğünüz video benim telefonumdan çektiğim bir video.
Evet.
O B S'ten çekim yapmadım burada. Oyun kaydı değil. Daha sonra uğultuyu halletmeyi gösterdik. Şöyle ses deyip sesi ayır dediğimizde alt kısımda ayrı bir ses dosyası çıktı. Tabi bundaki sesi susturmanız gerekiyor. Örnek veriyorum. Bir dosyaya gelip de S bizim kesme tuşumuzdu. Şöyle basalım. S'e bastım. Şuraya da geldim. S'e bastım. Ne oldu? Şu kısmı kestik. Bakın ses açma kapama çıkıyor. Ben buraya basarsam bu kısmın sesini kapatmış olurum. Geriye alma tuşu mevcut. Bakın yaptıklarımı bu şekilde geriye alabilirim. Daha sonra bugün sizlerle en son artık dışa aktarmayı öğreteceğim. Ee, ve metin eklemeyi. Yani videomuza metin eklemeyi öğreteceğim kankalarım. Şöyle yapıyorum onu da. Örnek veriyorum yoru. Ben yoruya internetten bir e, herhangi bir yoru portresi alacağım. Onu da videoma ekleyeceğim. Bunu nasıl yaptığımıza bakalım. Şöyle geliyorum. Yoru yazdığımda bak şimdi. Görseller diyorum. Arka planı olmadan yoru karakteri çıkıyor böyle. Bakın bunun arka planı boş. Şu şekilde olacak. Yani bunların arka planları dolu ama bunun arka planı boş. Bunu aldım. Resmi yeni sekmede aç. Farklı kaydet diyorum.
Şöyle bunu videolara geldik. Videolarda şu bölmeye attım. Daha sonra geliyorum bizim şuradaki alanımıza. Bunu alıp Microsoft Clipchamp'e attım. Bizim medyamız yazan kısma. Medya kısmında bunu attıktan sonra şurada bir yorudan bahsettiğim alan vardı.
Yavaş. Ee, başladım. Skorlarım K D A'da Yoru oynadık.
Bak yoru oynadık diyor değil mi? Şurada yoru oynadık diyor. Şunu şöyle çekiyorum kankalarım. Şu yoru oynadık diyor ya. Bunu buraya aldım. Bakın şimdi nasıl gözükecek. Aşağıya alsaydım arka planda olurdu ve gözükmezdi. Yoru oynadık dedi ya. Bak şimdi. Bunu aldım. Şöyle koydum. Arkada video oynamaya devam ederken ön tarafta da bakın bunların görüntü uzunlukları aynı olup olmadan emin olmamız lazım. Çünkü bunlar birlikte girecekler kankalar. O yüzden şöyle yaptım. Uzunluklarını aynı seviyeye getirdim. Daha sonra bu metin kısmına bak şuna. Evet. Ben kanka. Kanka yazdım. Şöyle bir tane gülücük koyalım. Bunu görsele metin ekleme kısmına böyle farklı kayar yazılar falan da ekleyebilirsiniz. Ama ben en çok bunu kullanıyorum. Daha sade, daha klasik. Böyle yapabilirsiniz tek satıra sığması için. Böyle daha güzel oldu. Şöyle şuraya koyduk. Ne oluyor? Şimdi tekrar oynatalım videomuzu.
Oynadık. Yoru'ya yavaş yavaş alışmaya başladım. Skorlarım K D A'larım
Gördüğünüz gibi burada yoru çıkıyor. Tabi videonun yanlışlıkla sonuna gittim sanırım. Tekrar başa geliyorum. Şöyle yapıyorum.
da Yoru oynadık. Yoru'ya yavaş yavaş alışmaya başladım. Skorlarım K D A'larım da düzelmeye başladı yavaş yavaş.
Gördüğünüz gibi ekranı buradan büyütebilir ya da küçültebilirsiniz.
Ee, oyundan oyuna geçince tabii biraz kötü olabiliyor.
Yazı stillerini gösteriyor. Bakın yazı stili kalını, boyutu, kalın, italik bunları gösteriyor.
Daha önce bunları sizlerle konuşmuştuk yayınlarda, videolarda falan.
Sesimi duymayacaksınız. Yani yazı tipi şekli, ondan sonra kalın mı, italik mi, yazı tipi boyutu, ondan sonra rengi, bunların hepsini gösteriyor. Yani tamamen hakimsiniz kankalarım. Yani gerçekten çok detaylı, çok iyi bir program bu Microsoft Clipchamp. Ben çok memnunum gerçekten. Şimdi görüntümüzü hazırladık. Tamam, videomuz buraya kadar. Biz bunu renderlamayı göstereceğiz arkadaşlar. Render olayı şöyle, dışa aktar dediğimizde videomuzda bir hata yoksa bize herhangi bir uyarı vermeden tamam okey bunu dışarıya aktarabilirim diyor. Daha hızlı e, taslaklar için diyor bakın. Hızlı bir şekilde dört yüz seksen p'de bunu paylaşım yapabiliriz. İstersem yedi yüz yirmide paylaşırım. İstersem de bin seksende paylaşırım, H D olur. Uzun sürer, yüksek kalite olur. dört K Ultra H D e, render yapabiliyor Microsoft Clipchamp ama bunun için premium aboneliğe sahip olmanız gerekiyor. Bunun için e, ben şu şekilde bin seksen p'de, e, videolarımı renderlıyorum. İstersem bakın buna geçmeden önce çok önemli bir hususa daha geleceğim. E, Instagram Reels videoları için, TikTok videoları için veya YouTube Shorts videoları için. Bu sahneden ben herhangi bir şekilde bütün videoyu çöpe atacağım. Hayır kardeşim, ben sadece bundan otuz saniyelik bir Microsoft şey YouTube Shorts videosu alacağım Microsoft Clipchamp aracılığıyla. Bunu şu şekilde yapıyorsunuz. Bakın burada ekran boyutunu gösteren şöyle bir kısım var kankalarım. Bunu, e, tıkladığımızda şöyle sayfa boyutları açılıyor. Bakın şöyle. Siz buradan şunu seçerseniz kankalarım ekranımız böyle küçüldü. Yani kötü gözüküyor. Bunun için şöyle sığdır yaparsanız ne oldu? Ekranımız büyüdü. Ama ben küçüldüm burada. Bunu da şöyle yaparsınız. Çok özür dilerim. Kendime büyüttüm. Şöyle şuraya koydum.
O yüzden bazı sahnelerde
Şöyle koyabilirim buraya.
böyle saçma sapan ölüşlerim falan var. Kusura bakmayın. İdare edin artık abinizi.
Bunu kesip renderlarsam bin seksen p'de, e, ne yapmış olurum? Kendime, e, bir tane YouTube Shorts ya da Instagram Reels ya da TikTok videosu hazırlamış olurum. O ekran boyutlarında, cep telefonlarından veya tabletlerle daha rahat izlenir bu şekilde. Şimdi tekrar eski orijinal boyutumuza dönüyoruz. Şöyle bir yerimi ayarladım.
De gece vardiyasında çalışıyorum bugünlerde. Çok uyku
Renderlamaya geliyorum ve renderla bin seksen p'de şu şekilde yaptım. Ee, ne olsun bu? Yoru. Yoru on üç on iki. Mouse'la herhangi bir yere tıkladığımda, e, renderlamayı yapacak. Şu anda yüzde birde uzun sürüyor. Çok hızlı olmaz render işlemi. Ama sonunda yapıyor kankalarım. O videomuz buraya kadardı. Daha sonra sizlerle, e, yine Microsoft Clipchamp'in, e, farklı farklı şeylerini, yani, e, daha neler yapabilirsiniz konusunda, e, daha öğretebileceğim sizlere çok şey var. Canva'ya giriş yapacağız. Canva'yı öğreteceğim size biraz. E, şimdilik videomuz buraya kadar diyelim. Daha sonra tekrar görüşmek üzere. Bu videoyu ben sizlerle birlikte yaptım sayıyorum. Videoyu paylaştığımda ayrıca bu, e, videoları da ekleyeceğim, e, açıklama kısmına. Bunu sizlerle birlikte hazırladık. Ben gerçekten bu içeriği çok sevdim. Ee, bunun için ayrı bir oynatma listesi oluşturacağım kanalımda. Lütfen beğenen arkadaşlardan like atmalarını ve abone olmalarını önemli rica ediyorum. Ayrıca emeğe saygı olsun diye bir yorum atarsanız nokta dahi olsa çok çok memnun olurum kankalarım. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Yarın öbür gün ondan sonraki gün artık ne zaman denk gelirse görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Haydi bakalım canlarım ciğerlerim, görüşürüz. Bye bye.